Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Evet. Emnis'e bakacağız. Kıymetli dostlarım. Emnis ne durumda? Şöyle bir, pardon dostlar, burada biraz çarşı pazar benim karışmış. Şunları bir düzenleyeyim. Evet, tamamdır. Şimdi Emnis'te kıymetli kardeşlerim, öncelikle baktığımızda şurada bir taban oluşturmuş durumdaydı. Daha önce bunu yorumlamıştık diye hatırlıyorum sanki yakın zaman içerisinde. 291 bölgesinde bir taban oluşmuş durumda. Şu anda hafiften yukarı doğru meyleden bir yapı var ama bu meyleden yapının ne kadar gerçel ya da olup olmadığına bakmamız lazım. Çünkü piyasanın genel durumuyla da alakalı bazı şeyler var ama böyle poyip hisselerde biraz böyle kafamızda soru işaretleri barındırabiliyor. Takasını belli bir toplayan grup olabiliyor ya da işte tahtacı bir değerli dost ve grubu birlikte hareket ediyor olabiliyor. Bunları kademe kademe ayrı ayrı incelemek lazım aslında ama hani biz kısaca burada değerlendirmesini yapacak olursak eğer öncelikle Emnis'te şu anda özellikle şu bölgenin üzerinde, yani 337 bölgesinin üzerinde kalması, günlük kapanışlarını orada yapması, altına sarkmaması ve üzerine çıkacağı bölge olarak da 389'un üzerinde yapacağı günlük kapanışlar bir nebze olsun yeni trend oluşumu için pozitif anlamda bizleri destekleyen nitelikte şeyler olacak, argümanlar olacak. Diğer taraftan baktığımızda yani nötr diyebileceğim bir yapısı var aslında. Para girişleri fena değil. Yani yukarı yönlü hareketler için aslında çok top seviyede olmasa da para girişi gözüküyor, gözlemliyor. Fakat hacimlere bu tam olarak yansımamış durumda. Yani bu hacimlere yansımadığı için muhtemelen ufak tefek para girişleri, yani nispeten biraz daha hacimsiz para girişleri söz konusu burada. Ondan kaynaklı biraz daha böyle hacime yansıyacak, yukarı yönlü hareketini devam ettirecek nitelikte biraz daha böyle hacime etkileyecek para girişlerinin olması iyi olur. Şu anki genel itibariyle nötrden hatta biraz pozitife kayan bir yapısı var. Ama tabii piyasanın genel durumu, global riskler, yurt dışına yansımaları vesaire derken bu dönem biraz yakın takip gerektiren, yatırım enstrümanlarını yakın takip gerektiren bir süreçten geçiyoruz. Bundan dolayı böyle yakın izlemekte fayda olduğunu düşündüğüm bir kağıt. Hani arkadaşımızın bir tanesi bir soru sormuş. Yani 2-3 yıl için tutmak için fikriniz nedir diye. Yani borsa kağıtlarında Özellikle enflasyonist ortamda 2-3 yıllık bir öngörü değerli dostum, tabii ki hani borsaya baktığımız zaman dönemsel olarak bazen çok ciddi karlar bırakıp gerçek anlamda bizleri sevindirirken bazen de böyle ciddi anlamda silkelemeler yapıp böyle biraz böyle tedirgin ettiği dönemlerde hep olmuştur. Özellikle son 2-3 yıldır ciddi anlamda bir çıkış trendi var borsamızın. Hani bu bağlamda baktığımızda böyle çok uzun vadeden ziyade ilk başta böyle kısa 6 ay, 1 yıl gibi vadelerle önümüze hedefler koymamız daha sağlıklı olabilecek bir dönemden geçiyoruz. Şimdi bir savaş gibi bir kaotik bir durum söz konusu. Arkasından bir resesyonla ilgili globalde bir risk barındırma durumumuz var dünya genelinde. Yatırım araçlarında özellikle riskli yatırım araçlarını etkileyecek nitelikte. Hani olması olmaması, artıları eksileri tartışılır. Tabii ki riskli varlıkların artıları olacak ya da negatif anlamda etkileyecek birçok senaryo var burada. O yüzden bazı senaryoları o anki duruma göre değerlendirip yorumlamakta daha sağlıklı, o gün şartlarına göre değerlendirmek daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bir böyle orta uzun vade için bir böyle algılarımız açık, dikkatimiz iyi olursa daha sağlıklı olur mantığındayım. Hafif böyle biraz uzun vade için hafif böyle biraz sallantılar var gibi. Ama en azından kısa orta vade için şu anda biraz böyle evet yakın takip gerektirirse de hafif nötrün üzerinde bir pozitif yapısı şu an için gözlemleyebiliriz. Ama yine de riskli varlıkları Amerika'daki Standard Poor's da aynı şekilde, Nasdaq da aynı şekilde biraz böyle yakın takiple bu süreci kısa orta vade için en azından takip etmek sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Umarım bol kazançlarınızı, bol kolaylıklar diliyorum.